Selam arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Eğer bu video 10.000 like gelirse pazar gününe efsane bir yayıncı troll geliyor. Destekleriniz için çok teşekkür ederim. Boyun kilidini aldım, abone olmazsan bırakmam. Abone ol, bırakacağım hadi. Çok sıkıyorum bak, kafam patlayacak.
Şaka lan şaka.
Alo.
Efendim.
İsminiz ne?
Ökkeş. <laughs> Ya senin ben.
Ökkeş Kar.
Beyler durun durun. Beyler be, silahınız var mı lan?
Kasa, Expol kasa. Var.
Verseniz.
Ver ver expol kasada ver ya.
Ver ver oğlum, ver lan, ver ne olur lan. Oy.
Tarama ha bana.
Eyvallah canım benim. Anla Leo. Alo.
Alo.
Hanımefendi nasılsınız?
İyiyim, sen nasılsın?
Sizi sarı sayfalarda gördüm de. Şey misiniz siz? Şey 3 harf.
O ne ya?
ESC tuşu, ESC tuşu musunuz?
Hayır.
Hayır abla öyle değil. ESC misin?
Hayır ya, değilim.
Nasıl değilsin? O fotoğraf unicorn'da değil miydi?
Değil.
Abla senin meslek ne?
Evet ya. Benim mesleğim, benim kocam var ya.
Abla sen mal mısın? Meslek ne diyorsun, benim kocam var diyorsun. Kapat. Abla, abla bir kere.
Hı. Ne bir kere?
Abla bir kere, bir kere.
Ne bir kere?
Abla bir kere lan.
Söyle.
Abla bir kere ne olacak?
Ne diyorsun ya sen?
Abla bir kere istiyorum.
Neyi bir kere?
Bir kere istiyorum, bir kere istiyorum senden, bir kere. Abla lütfen lan. Bekle arayacağım abla, bekle, polis takıldı. Efendim.
Motoru veya. Beyefendi kırmızı ışıkta
Tam scooter olduğu için kaptırdım kendimi. Akülü bu, akülü.
emin misiniz?
Yo hayır, ökkeşim. Adam olun ya. Ya peşime niye takılıyorsun ya? Ya kaç fatura verdin? Oha!
Tamam devam et.
Ama siz maaşınızdan fazla 10.000. Bir tane küfür et, tamam özür dilerim.
Hop hop hop.
Bunlar hala peşimde. Abla.
Efendim?
Abla lütfen lan. Ya bir kere abla, bir kere istiyorum.
Ne lütfen ya? Saçmalama.
Abla bir kere istiyorum ya. Bir kere lütfen kırma beni.
Saçmalama ya. Kapat şu telefonu.
Kırma kırma ne oldu? Orospu rahatsızlık vermeye geldik.
Arama beni ya.
Abla bir şey soracağım. Bir kere lan.
Ya bir kere falan diyor.
Lütfen beni kırma bak. Beni kırma lütfen.
Ya bırak, kapat şu telefonu.
Orospu. Sen neden benim yüzüme kapattın? Eskortlara yer yok Instagram'ımda. Geri ara, geri ara. Bunu kaçıramam. Fırsat bu.
Ya sapık mısın sen? Pis arama beni artık.
Abla abla şaka yaptım, şaka yaptım, şaka yaptım, şaka.
Yeter ya. Bak kocama ver.
Orospu şaka yaptım, sus be. Abla bir şey söyleyeceğim sana.
Söyle.
Bir kere, bir kere lütfen bir kere ver.
Kapat şu telefonu ya.
Bir kere, bir kere istiyorum, bir kere.
Hayır.
Bir hak, bir hak.
Kapat telefonu, kocama ver.
<laughs> Pişman olmayacaksın, güven bak. Suratıma yine kapattı. Bak hadi tamam gel gel gel.
Of ne var ya.
Sus sus sus. Gel elimi sus sus lan.
Kocam arıyor koca. Yeter artık.
Sus gel elimi öp. Ya ücretli yapalım gel.
Bırak ya.
Paran neyse vereyim. Parayla çalışmıyor mu? Neyle çalışıyorsun?
Ökkeş.
Biz seni
Efendim.
Adamların yerini söyleyeceğim.
koruyacağız.
Ökkeş adamların
Oğlum.
Sen bas, biz diğerlerini alacağız.
yerini söylüyorum. Kanka 12 tane PD var.
Abimin fotoğrafı abimin.
12 tane PD var diyeceğimiz yerde.
Bir dakika. Biri aradı lan.
Arabaya
Ya bağırma oğlum megafondan.
Ökkeş seni koruyoruz biz.
Eyvallah megafondan bağırma.
Sen bas bas bas.
<laughs> Paramparça ettiler.
Of ne var ya.
Abla abla bir kere, bir kere istiyorum, istiyorum onu. Alacağım.
Alo, kolay gelsin.
Karıyı ne rahatsız ediyor? Karıyı arıyorum benim.
Ne karısı?
Karıyı arıyorsun işte.
Yo, hangi karı?
Ya benim karıyı arıyorum.
Senin karın kim? Ben tanımıyorum, ben dilsiz sağır bir özürlüyüm.
Ha ya o yüzden mi konuşuyorsun diyorsun?
Sus!
Karıya diyormuşsun ki.
Ha, ne diyor? Hayır, öyle bir şey demedim. Efendim?
Konum atıyorum gel ana diyeceğim.
Karıyı mı vereceğim bana? Tam duymadım da orayı. He pardon, sesin kesiliyor abi. Karıyı mı vereceksin? Gel onu vereceğim. Karıyı mı vereceksin? Alo alo. Anlamıyorum. Otistik la bunlar. <laughs> Karıyı atmış la. GPS ayarla. Selamun aleyküm.
Sen misin lan?
Benim abi.
Aleykümselam.
Oğlum benim karıyı niye arıyorsun sen?
Abi kaç para?
Ne kaç para?
Nasıl konuşuyorsun ya?
Neye benziyorsun ben?
Ne bileyim, buradan bakınca bir p***ye benziyorsun. Abi sen salak mısın? Abi sen karını mı pazarlıyorsun?
Yo.
Abi karın fotoğraf atmış sarı sayfalara. 40 yıllık eskort gibi fotoğraf atmış. Sen karını mı pazarlıyorsun utanmadan he? Allah belanı ver.
O normal bir fotoğraf değil mi kardeşim benim?
Abi gururun yok, hiç mi karakterin yok, hiç mi ağırlığın yok çocuğu.
Sana sen aramışsın karıyı diyorsun ki bir kere ya bir kere. Bu ne demektir lan?
Abi ne bileyim, eskort sandım ben.
Her crop giyen eskort mu oluyor?
Crop değil abim. Unicorn ne demek biliyor musun? Orada fiki fiki yapıyorlar.
Ha?
Abi diyorum ki unicorn'da fiki fiki. Ben 25 yaşında adamım. 25 yıllık açlığımı doldurmak istiyorum. Doymak istiyorum. Bunu görüyor musun? Domuza döndüm artık. Bak ses çıkartayım mı? Dur gördün mü? Abi sen şeyi biliyorsun.
Koyun bu ne?
<laughs> Abi ben ne azmışım. <laughs> Kudurdum. Duramıyorum, elim ayağım titriyor abi. Bir dakika ablayla konuşayım mı?
Ne konuşacaksın?
Abla bir şey soracağım.
Hı, söyle.
Dinliyor musun abla beni? Abla beni dinliyor musun?
Evet söyle.
Bir kere.
Ne bir kere ya?
Bir kere ver abla.
Lan ne veriyor?
Şaka yaptım, şaka.
Ne ya?
Ama abi baksana şu altta sarkan ne? Abla sakın bir daha öyle oturma, aşağıda bir tane yılan. Abi gelsene abi.
Sen ya?
Abi. Abi kusura bakma ama seninkinden büyük abi.
Ne? La yok la, ben gördüm la.
Sen bu tarz seviyorsun.
Yok öyle bir şey yok yok. Ne diyorsun öyle?
Sen karını pazarlıyorsun. Sen mikrop bir insansın. Allah senin belanı versin.
Pislikler ya.
Bak bana vurma ananı s**eyim lan.
Amına koydum ben seni. Yatırıp şimdi seni haklı.
Amı karısı. Abi paramparça edeyim mi?
Aa, ben ölüyüm abi.
Ölüyken konuşma. Paramparça etmedim mi? Abi senin tak seninkinin de kafasını kopardım. Pidi geliyor. Pidi geliyor.
Silahları doğrultmayın. Beyefendi bunu.
Memur açıklayabilirim. Gel telefon kayıtlarını göstereyim inanmıyorsan. Bunlar bana bir konum attı, tamam mı? Konuma geldim. Bu eskortmuş, tamam mı? Hatta sarı sayfalarda var kendisi. Bakabilirsiniz. Kocasıymış, bunu pazarlıyor herhalde.
Sonra?
Geldim. Bir kere istiyorum dedim. Vurmaya başladı. Ben de ikisini öldürdüm. Ama silahı nereden buldum? Onu da bir sor.
Nereden buldun?
Bak bunu sizin polislerden biri verdi. İstiyorsanız vereyim size, takdim edeyim.
Ökkeş.
Biz ilgilenelim onunla.
Tamam anladım zaten. Anladık.
Siz anladınız
Gidiyoruz
Şahısları bence alabilirsiniz. Siz kullanmak istiyorsanız şu kırmızılı.
Yo.
İstiyorsanız alıp sabaha kadar s**ersiniz. Ama söyleyeyim 25 santim ya var.
Bak adamları nasıl gönderdim ama. Beni video koymazsan PKK'da hepsini atarım.
Sus Gideyim mi taraya?
P'ye tarak mı?
İnin tarayın.
Sen de.
Tamam ben uzaktan gelip izleyeceğim, sonra tarayacağım.
Abi sen de.
Kurtaracağım sizi, operasyon. Tipleri kes. <laughs> Paramparça ettiler çocukları. Ekip bin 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 bin.
Şakacı şakacı adam. Abi hile var bende bu arada.
Tamam git onları tara. Hepsini tara.
Abi admin var, admin var. Banlarlar.
Hangisi admin?
Son giden admin abi.
Yemin et.
Tanıyorum.
Bak şu memur sizin memurları da öldürdü. Yemin ederim. Orospu'cum şu memur sıktı bak gidiyor. Gidiyor, yemin ederim size sıktı. Oğlum niye tepki vermiyorsunuz?
Reis, benim aracı atlasana. Expol reis, bir şey mi var?
Yanındaki adam da silah var.
Şakacı mı?
Aynen, yanındaki adamda silah var.
Silah mı var?
Hayır, ne silahı?
Hem de M4 vardı.
Ay saçmalama, nereden bulacağım?
He.
Hayır, memurdaydı o.
Gel kontrol edeceğiz.
Ya memur bey alın, Allah Allah.
Araba in.
Yok diyorum, yok.
Herhangi bir hareketinde hemen şey yaparım.
Memurlar sıktı orada, siz görmediniz.
Yok temiz.
Nasıl temiz ya?
Sen baksana temiz oğlum, ben baktım.
İmkansız.
Bak abicim bak, üstüme bak.
Temiz reis, uğraşma gel.
Aga ben bunu pek ne bileyim.
Nasıl ne bileyim?
Bagaja baksana, bagaja baksana, bak lan bagaja koydum.
Gel istediğin yere götüreyim.
Bak bagaja bak, bagaja bak, bagaja bak.
Torpidoya bak yani, ben baktım boş.
Koydum seni.
Oğlum bu şey.
Dur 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 abi, dur abi dur.
Ne yaptın sen? Niye öyle bir şey yaptın sen?
Dur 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 dur. Ama o kadar anlaştık, anlaşmamız vardı lan, ayıp ediyorsun. Kalbimi kırıyorsun. Hadi lan gel gidelim.
Daha da sen <laughs> yanlış bir şey yapma vallahi sıkarım.
Görmemiş gibi gidelim gel. Tamam abi. Lan ne yapacağım sana?
Lan bin araca. Kucakla onu, kucakla onu.
Kucaklayamıyorum. Kucaklayamıyorum.
Kucakla.
Kucaklıyorum olmuyor.
Kucaklasana.
Kucaklıyorum olmuyor. Oğlum niye benden kaçıyorsun?
Kucakla. He?
Benden niye kaçıyorsun?
Korkuyorum çünkü, kucaklasana onu, kucakla.
Lan ne yapayım seni diyorum. Kucaklayamıyorum ki. Olmuyor bak, deniyorum, kaç kere deneyeceğim. Yok olmuyor, kucaklanmıyor, gelmiyor, gerçekleştirilemiyor diyor.
F3 kasına al.
Allah Allah, yalan mı söyleyeceğiz bir de utanmadan?
Eyvallah.
Koydum. <laughs> Çok çaresizdi, çok çaresiz.
Bak vallahi sana yardım edecektim.
Oğlum ayıp lan. Vallahi ayıp. Ben arabayı kilitledim mi? Allah.
Çalmıyorum çalmıyorum. Aracınız benimle güvende. Aracınız benimle güvende, çalmıyorum. Rahat olun. Bir tur atıp geleceğim hemen.
Sağ çek.
Arabayı
Oy.
Trafik kazası.
Okey.
Kafası koptu. Trafik kazası. Trafik kazası çok kötü. Bak bu buradan geldi tamam mı?
Okey. Ökkeş.
Bu geldi buna vurdu. Bu geldi ortada bunlar oldu. Yapma
Ökkeş.
Oha.
kanka ya. Ayıp ediyorum valla.
Ne oluyor?
Çık gideceğim.
İn lan.
Ökkeş kovalama istiyor mu kovalama?
Ökkeş uçuruldu beyler. Kolay gelsin.
Şaka gibi Allah bela.
New York bitch in a taxi. Wanna get drunk and nasty. Wanna get drunk and nasty.